Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar demek istiyorum. İnşallah bugün dünyadan, ahiretten ve belki de ikisinden de geçmekten bahsedelim istiyorum beraberce. Bir önceki sohbetimizde akıl üzerine biraz konuştuk. Zihin ve akıl üzerine. Şimdi biraz geçmişe gidelim istiyorum. İlk zamanlara Veli ablacığım, Akilecim, Rahimecim, Emineciğim. Yollara düşmezden evvel, hani tamamen işin şeriatıyla perdelendiğimiz zamanlar, hani hakikatinden habersiz olduğumuz dönemlerde, hatta onun da öncesine gidelim. Namaz niyaz olmayan zamanlara. Mesela kendi adıma ben gidiyorum. Ee, nasıl bir hayatım vardı diye bakıyorum. Aileden hani böyle ananevi tabii bir sürü şey vardı ama o kadar e, dikte ettirildi, o kadar zorlandık ki o dönemde. Açıkçası ben kaçıyordum. Çünkü zorla yaptırılan şeyin e, hiçbir şekilde bir tadı olmuyor ve sana asla sirayet etmiyor. Hatta çok çok itici buluyorsun. Çünkü manası yoksa bir şeyin şeriaten bile olsa onu uygulamak neredeyse imkansız. Ve o dönemde nasıl bir aklım vardı? Bakıyorum kendime. Genel olarak böyle empati yapan bir insandım ama daha çok böyle ne yapıyor insan o zaman? Kendi nefsine dönük, yemesine içmesine dönük, gezmesine dönük, giyinmesine dönük, tamamıyla dünyaya dönük, tamamıyla beşeriyetine dönük bir aklı oluyor. E buna aklı maaş deniyor biliyorsunuz. Yani dünya aklı tamamen bedensel ve dünyasal bir akıl. Kendine kayırdığın bir süreç yani kısacası. Diğer akıl ne? Aklı meat denilen bir akıl var. E bu akılda da sonrasında işte bu hani bir takım şeyler başına geliyor. Çıkmazlara giriyorsun, bir arayışa giriyorsun. Ötede bildiğin bir Allah da olsa sığınmak istediğin bir yer oluyor. Çünkü dünya ve içindeki her şeyden belki belli kazıklar yiyorsun, sığınacak bir yer arıyorsun kendine. Tabii bu işin başı gerçekten şeriat. E ki zaten e, rükûda da biz ne yapıyoruz? Hazreti Musa'yı kuşanıyoruz. İbrahim oluyoruz kıyamda. Sonra Musa Aleyhisselam'ın meşrebiyle donanıyoruz. E, Rabbimizi ne yapıyoruz? Görmek istiyoruz ötede. Ötede bir Allah'a inanıyoruz. Ve bu süreçte ne yapıyoruz biz? Emir ve yasaklar neyse, ne söylenmişse şeriaten ona uygulamaya çalışıyoruz. İşte haramlar, helaller, işte beş vakit namaz, Ramazan oruçları, işte falan filan. Peki burada derdimiz ne oluyor bizim? Akile aslında temelde artık dünyadan geçiyoruz da cennete tapulama derdine düşüyoruz.
Cennete ta- talip oluyoruz.
Evet, talip oluyoruz. Bu sefer de ne yapıyorsak cennet için yapmaya başlıyoruz. Allah'ım cehenneminde yakma. Çünkü hep aklımızda, zihnimizde diyeyim, ötede bir cehennem algısı, işte ötedeki sırat köprüsünden nasıl geçeceğim, altta kaynayan kazanlar.
Yanacağımız bir cehennem.
Bakış açımız bu olunca yine bu sefer sağ taraftan sürekli bir e, ego başlıyor. E, bu sefer de ne oluyor? İşte yaptığını ayrı boyut bir sepet var, hiç durmadan dolduruyoruz onu. E, bu da ne oluyor? Bu da aklı meat oluyor. Peki aklı kül dediğimiz bir akıl var sonra değil mi? Yani o akıl nasıl bir akıl? Külli akıl nasıl bir akıl?
E, o akılda aslında senin temelde varoluşunu fark ettiğin akıl. Yani hani kendini bir kişiyle artık sınırlamadığın, bütüne dönük hissetmeye başladığın, biz duygusunun, birlik duygusunun seni kuşattığı bir akıl. E, o aklı kül aklı aslında bir yerde hani ruhul azam dediğimiz o ruh, yani tevhid cennetine bağlı olarak o tümel bilinç ve tümel ruhu tanımladık ya, onun arşın altındaki yansıması nedir? Kutsi ruh. O Cebrail değil miydi?
Evet.
Aklı kül dediğimiz akıl işte kutsi ruh. Yani bütüncül olan o akıl, yani insanı kamil manasının arşın altındaki yansıması olan o akla geldiğin zaman işte orada ne dünya kalıyor ne ukba kalıyor. Çünkü sen farkındalık sahibi oluyorsun. Galiba Gönül Dağı diye bir dizi vardı Akile.
Hı hı.
Sohbete başlamadan önce bir şeyler anlattın. Onları bizimle paylaşabilir misin? Bu konuyla örtüşecek gibi geliyor çünkü.
Dün gece Berat Kandili'ydi e, biliyorsunuz. Ona uygun olarak özel bir bölüm yapmışlar. Berat Kandili'nin işlendiği ama hani hep bildiğimiz işte mesela e, Mevlid kandilleri vardı, işte mevlidler vardı falan filan. Onun gibi bir değildi. Çok daha farklı bir konu işlediler. Hani o diziyi seyredenler bilir. Orada bir divane var. E, aklını kaybetmiş, eşi ölmüş. Ondan sonra tamamen kendini dünyadan sıyırmış. Gözleri görmeyen eşine dışarıdan elekle güneş topluyor. Güneşi topluyor, kulübenin içine atıyor. Neyse, bir de Ciritçi Abdullah diye bir dede e, rolünde bir kişi var. İkisi de gerçekten muhterem insanları canlandırıyorlar dizide. Onların beraber Gönül Dağı'nda yolculuğu. O Gönül Dağı diye nitelendirilen de aslında kişinin kendine, özüne olan yolculuğu. Dizide kimin bir sorunu olsa dede herkesi o Gönül Dağı'nda bir yolculuğa çıkartıyor. Ve farklı farklı yerlere göstererek kendindeki sıkıntıya veya ne bileyim işte bulması gerektiği şeye yönlendiriyor. Hani dikte ettirmiyor da onu alıp bir heybeyi takıyorlar boyunlarına, yürüyerek koca dağı geziyorlar. Neyse, akşamki bölümde işte o divane ile Ciritçi Abdullah gezerken bir tane yine bir meczupla karşılaştılar. Genç bir meczup, sakallı ama genç. Dağlara, taşlara Hesti yazıyor. Hesti, Hesti, Hesti. Ne demek? Ben de bilmiyordum ne olduğunu ama divane biliyordu. Ciritçi Abdullah da bilmiyordu ne olduğunu. Soruyor o genç. Ne arıyorsun diye soruyorlar. Hesti'yi arıyorum diyor. Hesti nasıl birisi, tanıyor musun diyorlar. Hayır, hiç görmedim ki diyor. Ama diyor onu gören diyor tanır mutlaka diyor. Siz diyor görmediniz mi? Siz bilmiyor musunuz? Neyse ondan sonra e, tabii ayrılıyor. Dağlara taşlara yazarak yine gidiyor. Hesti'nin divane varlık olduğunu söylüyor. Mevcudiyet ve varlık olduğunu, onun varlığını aradığını söylüyor. O varlığını arıyor. Bulamamış, ondan bir meczup olmuş. Sonra başka bir yere geldiklerinde yaşlı böyle beyaz sakallı bir dedenin elinde tesbihle Firdevs isterim, Firdevs isterim, Firdevs isterim diye Başka her türlü dilinden kelamı çıkarmış. Firdevs isterim. Başka hiçbir şey ne sorarsan da o cevabı veriyor. Ne söylerse de onu söylüyor. Firdevs isterim diye. O da tabii Firdevs'in ne olduğunu biliyorlar. Bir cennet makamı. Ama divane diyor ki dünyalık da olabilir diyor. Ukba da olabilir diyor. Firdevs dünyada da bir isim. Ona da talip olabilirsin yani. Tabii o diyor ukba istemiş. E ilk gördüğümüz diyor hesti varlığını arıyordu diyor. Bu da ukbayı istiyor diyor. Ama asıl olan diyor varlıktan da ukbadan da dünyadan da ukbadan da vazgeçip talepsizliği istemektir. Terki terk etmektir diyor. İşte sen bunu başaramadığın için hala yanıyorsun diyor. Hani Ciritçi Abdullah'ın bir yangınları vardı, onu söylüyor. Ve beni çok etkiledi. Hep bizim konuştuğumuz konulardı. Ve böyle bir şeyi o Berat Kandili'nde işlediğinde tabii ne kadar kişi anlayabildi bilmiyorum. Belki ben de önceden dinlesem anlamayabilirdim ama şimdi anlayabiliyorum. Evet, o talepsizliği gerçekleştirebilmek, dünyadan ve ukbadan vazgeçebilmek, hani ne cennet ne cehennem hepsinden vazgeçebilmek. Mevlana Rumi dizisinde de Rumi olmaya başladığında bir bayanla karşılaştı rüyasında. O tayyi mekan yapıyordu zaten. Ben Rabia olduğunu anladım da o ilk önce anlayamadım. Elinde bir su, bir elinde de başka bir şey var. Şimdi hatırlamıyorum. Nereye gidiyorsun? Cehennemdeki ateşi söndürmeye, cennete de ateş vermeye bir şeye gidiyorum. Hani ondan da ondan da vazgeçsinler diye diyor.
Vazgeç.
Onun için gidiyorum. Hmm. Rabiatül Adeviye. O da karşılaştığı kişi. Evet işte biz anlayamıyoruz bazı şeyleri.
Biz işte. Efendimizin hem cehennemlerden hem cennetlerden geçmiş oldu. İkilikten çıkıyorsun, dualiteden çıkıyorsun aslında.
Şimdi ilk önce dediği gibi Meral'in işte aklı maaştan diğer aklı, biz bir yola giriyoruz.
Birliyorsun. Hakiki tevhid öyle geliyor.
Tabii hep sakındırıyoruz. Evet, amacımız cennet talebi. Hani Gülsüm'ün tabiriyle cennet cepte her yaptığımız şeyi bir e, sermaye sayıp e, cennet talebinde. Ama Allah dostları öyle bir yere kadar gelmişler ki o talepten dahi vazgeçmişler. Yunus Emre'nin dediği gibi. Cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri, isteyene ver onları, bana seni gerek seni diye.
Birkaç köşkte birkaç huri. İsteyene ver onları, bana seni gerek seni. E zaten onu fark eden için de ne cennet kalıyor ne cehennem, ama o da aslında önden planlayarak terk edebileceğim bir şey değil. O içine düştüğüm bir şey. Aşk, aşk, aşk diyerek aşık olur mu? Aşkın içine düşülür. Düştün mü de zaten aşıksındır yani.
Aşıksın.
Aynı onun gibi. Güzel bir okuma oldu. Sırlayalım burada inşallah sohbetimizi. Tüm canları, tüm kalbimizle, en derinlerimizden çok seviyoruz. Selametle inşallah.
Selametle.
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 İnşallah.